Kılçık tarhanamız var. Eriştemiz var. Buyurun. Kırılı verir ya. Bak canım, kırılı kırılı verir.
Ne başlayacağım?
Tamam.
Başlayayım mı?
Armola. Armola.
Bu da mı ana evinde?
Tabii armola keçinin yoru, keçinin beyaz peyniri ve keçiden yapılmış kese yoğurdunun birbiriyle karıştırarak meydana getirilen bir üründür. Çok sağlıklıdır ve 5000 yıllık, 3000 yıllık ağaçların zeytinyağı ve hala bu ağaçlar ürün veriyorlar ve burada yaptığımız zeytinyağı müzayedesinde her ağacın yaşına göre zeytinleri toplatıp sıktırdığımızdan dolayı 1800 yaşında, 3000 yaşındaki zeytin ağaçların yağı yarım kilosu müzayedede 30 bin liraya satılıyor.
Tulum peyniri bu. Tulumu da çek kendini.
Armola peyniri. Burada satılıyor.
Sen nereye gideysen?
Ah. Oo.
Teşekkür ederim.
Sıcak.
Eline sağlık.
Sıcak ekmek de. Yeni mi geldi bu ekmekler? Sıcak da. Harika.
Onu koy oraya.
Armola ekmek. Ekmeğin üzerine.
Onu da bırakırız oraya. Ya yemekten önce tatlı veriyor ama kesiyor insanlar ya. Buyur abi.
Tatlı yedik, tıkandık.
Bal kızım.
Elinize sağlık. Zeytinyağı nerenin kurulu?
Tam işte. Buranın mı?
Vallahi harika.
Gönlüm yansa da ecel beni. Teşekkürler, sağ olun. Yıldızların altında sevişmek hani hoştu. Yıldızların altında. Gönlüm sarhoştu yıldızların altında sevişmek.
Biliyorsunuz ki bu hikaye bir avuç buğdayla başladı ve şimdi binlerce dönüm araziye dikiliyor. İzmir'in ve Türkiye'nin birçok yerinde dikilmeye başladı. Yaratılan hikaye de buradan çıktı. Karakılçık buğdayı ve Armola Şenliği adı altında bunun karakılçık buğdayının önemini vurgulamak için burada yaptığımız bir şenlik. İnşallah yani bu şenlikten halkımız da, Seferihisar halkı da mutludur ve faydalanıyordur diyorum.
Bu tabii köydeki kadınlar için yeni bir iş kapısı haline geldi.
Tabii.
Pek çok köylü kadın şu anda bundan ekmek.
Birçok köylü kadın şu anda Seferihisar'da karakılçık buğdayından yapılan ekmeklerden evine gelir sağlıyor. Birçok kişinin de geçim kaynağı haline geldi. Sadece buğdayı bile, yani şöyle bir şey anlatabilirim. Buğdayı bile normal buğdayın 1,5 kat, 2 kat daha fazlasına satılan bir buğday haline geldi burada.
Tabii geleneklerimiz çok önemli. Armola peyniri de bu yörenin.
Tabii Armola peyniri bu yörenin peyniri. Zamanında işte geçmişte atalarımız, dedelerimiz tulum peyniri yaparlarmış. O tulumların içerisinde kalan en son artığa da maya döküp onu biraz bekletip, beklettikten sonra içerisinden alınan o çökeltiyi Armola peyniri olarak tüketirlermiş. Yani Armola peynirinin de hikayesi bu. Yani peynirin kalan kısmını zayi etmemek esas amaç. Bu şekilde bir yöntem olacak. Süt ve yoğurt ekleyip mayalandırıyorlar birbirlerine ve güzel bir peynir çıkıyor ortaya.
Seferihisar köy festivalleriyle artık tüm Türkiye'de ünlü kazanmaya devam ediyor. Bunlardan ilki de Ulamış'ta gerçekleşen bu festivaldi.
Evet.
Evet, Ulamış köyüne ne gibi değer kattı festival hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Festival Ulamış'a çok maddi ve manevi değer kattı. Karakılçık buğdayımızın tanıtımı olmuş oldu. Ona keza Armola öyle. Sağ olsun Tunç Başkanımla başladı. İsmail Başkanımla da devam etmekte. Güzel, kalabalık bir pazarımız, Cumartesi festivalimiz. Çok güzel.
Evet.
Teşekkür ederiz başkanlarımıza da, her iki başkanımıza da böyle bir önderlikte bulundukları için.
Evet. Bu Ata Ekmeği ve Armola peynirini bu festival sayesinde tüm Türkiye tanır hale geldi.
Evet.
Biraz bu iki özel, sizin köyünüze yöresel olarak, özel olarak üretilen bu iki ürün hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii yani Karakılçık buğdayının bulunmasında Sayın Tunç Başkanımızın çok emeği var.
Önce 1-2 dönüm dikildi. Ertesi yıl 5-10 dönüm oldu. Daha ertesi yıl 40-50 dönüm, 100 dönüm derken aşağı yukarı şu an Ulamış'ta 150-200 dönüm gibi bir karakılçık buğdayı dikimi var.
Bu çok değerli. Bir de köyde köyün kendi kadınlarının ürettiği, kendi fırınlarında ürettiği ekmekler var.
Evet.
Bunlar hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Evet. Tabii. Aşağı yukarı 8-10 tane aile şu an her hafta cumartesi günleri Ulamış'ta pazarımıza karakılçık buğdayı ekmeği yapıyor, çıkarıyor. Ona keza Seferihisar'dan ve dışarıdan arayıp kargo ile isteyenler oluyor. Dışarıya ekmek gönderiliyor. Elbette çok güzel bir katkısı, maddi manevi çok güzel katkısı oldu efendim.
Bugün de yine bir şenlik, bir festival.
Evet.
Türkiye'nin dört bir yanından gelen misafirler var.
Evet.
Bu yıl nasıl, coşkulu geçiyor mu?
Çok coşkulu. Tüm emeği geçenlere de teşekkür ediyorum sizler gibi. Çok güzel, kalabalık bir gün. İnşallah az sonra da daha sürprizler var. Daha da güzel olacak efendim.
Üretiminiz kara kılçık buğdaylarını şu anda bu festivalde misafirlerinizle paylaşıyorsunuz. Ne zaman başladınız üretime?
Valla geçen yıl bunu Eylül-Ekim aylarında ektik. Tabii kış sezonu bekledik, yetişti. Temmuz gibi de patozladık, biçtik, hazırladık ve sunuma getirdik.
Peki nasıl, neler hissediyorsunuz şu anda?
Valla ne hissedelim işte, yetiştirdik.
Ne kadar, yani ne kadar ürün hasat şu anda oldu?
Valla 20 dönüm kadar bir arazi ektik. 8 tona yakın bir buğday aldık. Onu da değerlendirmeye çalışıyoruz işte burada.
Peki buğdayla ekmek mi yapılacak? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Tabii genelde ekmek oluyor. Kara kılçık yani değmende öğütülüyor, un haline getirilip daha sonra da
Fırınlara veriyorsunuz. Daha önce ilgilenmiş miydiniz toprakla?
tabii canım doğduğumuzdan beri toprakla tabii.
Doğduğunuzdan beri. Bunu ilk defa yaptım.
Bunu da birkaç yıldır yapıyoruz yani. Daha önce de buğday ekiyorduk ama kara kılçık vardı. Sonra da kaybettik tohumunu. Tekrar işte belediyenin sunmuş olduğu imkanla tekrar üretime başladık.
Hem de kara kılçık buğdayından bu özel ekmeklerin üretimini yapıyorsunuz ve buranın köylüsüsünüz.
Evet. Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
7-8 senedir festival oluyor burada. Neredeyse 12 senedir de ekmek yapıyoruz. Köylüler mesela herkes sebzesini, meyvesini, her şeyini getirip pazarımızda satıyor. Köyümüze de bir güzellik oldu bu. Çok güzel. Her cumartesi pazarımız var. Pazarımız açılıyor. Kadınlar her cumartesi kendi ürettiklerini çıkarıyorlar. Çok memnunuz.
Kendi ürettiğiniz ekmeğin ve peynirin hayatınıza katkısı nasıl oldu ekonomik anlamda?
Tabii ekonomik anlamda mesela biz çocuklarımızı bu ekmek parasıyla mesela okuttuk. Onun şeyini evlendirdik. Yoksa emekli maaşlarıyla hiçbir şey yapamayız. 12 senedir de yaptığım için bu ekmeği Artık evet tabii köyümüz de hem tanındı bu ata ekmeği sayesinde. Türkiye'nin her yerinden artık istek var. Biz sadece pazarda değil belediyenin marketlerine de veriyoruz. Kargo ile de Türkiye'nin her yerine gönderiyorum.
Sevgili Seferihisarlılar, ekmek, peynir, bir de şenlik bir araya gelince hakikaten burası bir bayram yerine dönüyor. Ulamış Meydanı bir şenlik yerine dönüyor. Bu şenliğe katıldığınız için, buraya geldiğiniz için öncelikle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kolay değil. Önce inanacaksınız. Yapacağınıza inanacaksınız. Farklı olanı ve halkın yararına olanı ortaya çıkaracaksınız ve iddia ile yürüyeceksiniz. İşte 10 yıl Seferihisar'ı yöneten, 10 yıl Seferihisar'da belediye başkanlığı yapan başkanımız Tunç Soyer öyle inandı o bir avuç buğday tohumuna, atalık tohuma. Ekti, çoğalttı, ekti, çoğalttı. Bugünlere sadece Ulamış'ta değil, sadece Seferihisar'da değil, Burdur'da, Manisa'da, Alaşehir'de, Bergama'da, Menemen'de, her yerde, İzmir'in ve Türkiye'nin her yerinde bu buğday, atalık tohumundan olan bu buğday ekiliyor, hasadı yapılıyor, ekmeğe dönüştürülüyor ve milletin sofrasına gidiyor. Bu eser, işte bu idrak, o inancın sonucudur. Binlerce kere teşekkür ederim Tunç Soyer'e. O bayrağı bıraktı. Koca Başkan İsmail kardeşim şimdi daha yükseklere taşıyor Seferihisar'da, Ulamış'ta. Bugün bu şenlikte de onunla beraber olmaktan da son derece mutluyum. Çünkü başka bir tarım mümkün hayalinin, başka bir tarım mümkün mottosunun en iyi örneklerini Seferihisar'da veriyor değerli kardeşim.